Son soru. Başörtüsü kullanmak, İslam'a uygun giyinmek istiyorum ama bir türlü yapamıyorum. <clears throat> Bunu gerçekleştirmek için ne yapmam gerekiyor? Gerek başını örtmek için, gerekse başka şeyler için, farzları yapmak, haramlardan kaçınmak için insanın şunu bilmesi lazım. Allah seni görmektedir. Bunu her gün yatağa girdiğin zaman söyle. Allah beni görüyor. Allah beni görüyor. Allah beni görüyor. Böyle söyleyelim. Allah'ın bizi gördüğünü bilirsek, kadınsa başını örtmek kolay gelir. Namaz kılmak kolay gelir. Haramlardan uzak kalmak kolay gelir. Çünkü Allah'ın kendisini gördüğünü bilmektedir. Bir alime sormuşlar. Harama bakmaktan gözümü alamıyorum. Ne yapmalıyım? Demişler. Demiş ki sen daha harama bakmadan Allah'ın sana baktığını bil. Allah sana bakıyor. Bunu bilirsen bakamazsın diyor. Demek ki aslında mesele Allah'ın gördüğünü hissetmemek, murakabe yani Allah'ın murakabesi, gözetimi altında olduğumuzu hissetmemek. Cebrail aleyhisselam peygamberimize insan kılığında gelmiş ve İslam nedir, iman nedir, ihsan nedir diye sormuştu. Peygamberimizin cevabı şudur ihsan sorusuna. Buyurdu ki Allah'ı görüyormuş gibi ibadet yapmandır. Allah'ı görüyormuş gibi. Sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görmektedir buyurdu. Yani ihsan Allah'ı görüyor gibi olmak. Bu noktaya gelemiyorsan bari murakabe makamında ol, Allah seni görüyormuş gibi hisset. Sen Allah'ı görüyormuş gibi olabiliyorsan ne ala. Olamıyorsan hiç olmazsa Allah seni görüyormuş gibi olduğunu hisset. Yani murakabe. Murakabe makamına gelmeyenler zorlanırlar. Zorlanırlar. Allah'ın kendisini gördüğünü bilmeyenler zorlanırlar. Ve ahirete hakkıyla iman etmeyenler zorlanırlar. Cehenneme hakkıyla iman etmeyen zor gelir. Cehenneme hakkıyla iman etse çok kolay gelir.
Cehennem hakkıyla iman ettiği zaman Allah bu dünyayı boşuna yaratmadı. Her şeyin bir hesabı var. Ahiretin delillerini bilmeli. Ahireti ispat eden deliller var. Onları bilmeli. O zaman kolay gelir. Bu dünyada zalimin yaptığı zulüm yanına kar kalıyor. Nice kötülerin, günahkarların cezalarını çekmeden ölüp gittiğini görüyoruz. Ve nice iyilerin de mükafatını almadan ölüp gittiğini görüyoruz. Halbuki Allah adildir. Hani adalet? Bu dünyada adalet gerçekleşmiyor. Demek ki sonraya bırakılıyor. Yoksa Allah adil olmaması gerekir. Halbuki Allah adildir. Madem ki bu dünyada adalet gerçekleşmiyor, o halde sonraya bırakılıyor. Ve bu kadar kainatı ol emriyle yaratabilen Allah için zor diye bir şey yoktur. Bundan emin olan bir insan, kainat kitabını okuyan, tefekkür eden, Allah'ın gücünü, kudretini gören ve adaletini gören bir insan, Allah'ın tekrar yaratacağını bilir ve o zaman hesap vermekten korkar ve o zaman haramlardan korunabilir, cehennemden korktuğu için ve o zaman farzları yerine getirebilir, Allah'ın cennetini arzuladığı için. Cennete ve cehenneme hakkıyla iman gerçekleşmeden insan ne farzları yapabilir ne de haramlardan kendisini koruyabilir.